Buenos dias. Buenos dias. Selamlar dostlar. Buenos dias, buenos tardes veyahut da buenas noches. Bu videoyu ne zaman izliyorsanız. Birkaç kelime İspanyolca öğrenmeye başladım. Dün çalışmaya başladım İspanyolca. O yüzden bildiğim her kelimeyi satacağım. İspanyolca öğrenmem lazım. <laughs> Umarım herkesin keyfi yerindedir. Başlıkta da gördüğünüz üzere dünyanın en yüksek başkentindeyim. La Paz'dayım. Bolivya'da artık seyahat etmeye başlayabilirim. Geldiğim günden beri hep yollarda geçti günüm. İşte bir şeylerle uğraşmakla geçti vesaire, artık doya doya gezmenin vakti geldi. Dur karşıya geçmeyelim. Arabalar çarpmasın. Burası Bolivya'nın başkenti La Paz şehri ama idari başkenti. Ülkeyi buradan yönetiyorlar. Yasal başkent Sucre. Böyle değişik bir sistemi var. O yüzden hani idari başkent burada olduğu için dünyanın en yüksek başkenti olarak geçiyor. Çünkü burası And Dağları'nın çevresinde kurulmuş bir şehir. Rakım 3600 metre, yani deniz seviyesinden 3600 metre yüksekteyim şu an. Buraya gelmeden önce gelecek turistleri uyarıyorlar. Hani deniz seviyesine yakın bir yerde yaşıyorsanız dikkatli olun. Hani irtifa hastalığına yakalanmayın. Nedir bu irtifa hastalığı? İşte nefes darlığı, ondan sonra baş ağrısı, mide bulantısı, halsizlik vesaire. Bunlar olabilir. Telaş yapmayın. İyice dinlenin, geldiğinizde hemen kendinizi sokaklara atıp böyle koştur koştur gezmeyin. Bu uyarıları yapıyorlar. Ben de dün geldim sabah. Bir gün dinlendim. Şu an gayet iyiyim yani hiçbir şey hissetmiyorum. Gayet keyfim yerinde, enerjim yerinde. Bugün La Paz sokaklarında dolaşacağız. Aynı zamanda nüfusu 1 milyon ve üzeri olan şehirler arasında da en yüksek şehir La Paz'mış. 3600 metre vallahi az değil ha. Bugün keyifli bir gün olur umarım. Keyifli bir video olur. Dolaşalım bakalım La Paz şehrinde neler olacak, nelerle karşılaşacağız, insanlarla diyaloğa girebilecek miyim? 3-5 kelime İspanyolca öğrendim. Bakalım işe yarayacak mı, hep beraber görelim. Buraya kim bakıyor acaba ya? Buenos dias, señorita. Empanada? Ah, buenos dias, buenos dias. Empanada?
De pollo y de carne, con carne picada.
Una, por favor.
Ya. ¿Está bien que le dé bolsita?
Şunlardan yiyelim bakalım.
Sí, sí.
Ah, no hablas español. <laughs>
Queremos. Ah, sí, está bien, está bien.
Ah, no hablas español. <laughs> Şunlardan yiyelim kahvaltıda ya, karnım acıktı. ¿Cuánto cuesta?
Ah, seis.
Seis.
Sí.
Cinco, seis. Muchas gracias.
A usted las gracias.
Sıcacık vallahi ya. Karnım acıktı. Şunlardan bir tadalım bakalım ya. Daha önceden hiç yemedim. Şu meydana doğru geçeyim, size bu meydanı da göstermek istiyorum. Demiştim ya burası idari başkent diye. Aha, ülke buradan yönetiliyor. Şu karşıda, şurayı geçeyim de. Şu karşı tarafta parlamento var. Parlamento binası. Burası da başkanlık binasıymış. Ülke buradan yönetiliyor anlayacağınız. Oo. İçi bayağı dolu ya, baksana da. Sebze var içinde. Bir de tavuk parçası var anladığım kadarıyla. Sebze ve tavuk da geliyor. Sıcacık. Beğendim valla. Hafif de bir tatlımsı tat var. O da büyük ihtimalle soğandan dolayı tatlı bir soğan var içinde anladığım kadarıyla. Lezzetli. Çok beğendim. İlk ısırıktan çok beğendim. O bayağı hoşuma gitti ha. Tavuk, sebze, soğan, suyu da var içinde. Akmasın. 6 bolivianos. Birazdan para bozduracağım. Para şeyini de anlatırım bir daha. İlk videoda bahsetmiştim de bir daha bahsederim. 1 bolivianos 2 Türk lirası. Yani 12 Türk lirası bu. Ha, sokakta para bozuyorlar. Buenos dias, señorita. 50 dolar. Cuánto cuesta?
¿Quiere vender? Así cuesta.
300, tamam. Sokakta böyle para bozuyorlar. Birkaç tane döviz bürosu da var ama aynı kura bozdukları için burada bozduracağım. Değişiklik olsun.
2, 3, 4. Los 300 están sellados.
200'lük verdi bak abla. Muchas gracias. Muchas gracias. Çok da güler yüzlüydü abla. <laughs> Şurada bir köşeye oturayım da size paraları göstereyim bir kez daha. Şimdi ben 50 dolar bozdurdum. 6.92'den bozdu. 346 bolivianos yapıyor. Döviz büroları da 6.92'den bozuyor. Dışarıdaki ablalar da 6.92'den bozuyor. O yüzden farklılık olsun diye onlardan bozdurmak istedim. 1 dolar 6.92 bolivianos ama ben videolarda 7 olarak hesaplayacağım düz olarak. 1 bolivianos da 2 Türk lirası. Yani şu elimde gördüğünüz bozuk para 1 bolivianos 2 Türk lirası yapıyor. Bu 2 bolivianos 4 Türk lirası. İlk defa 200 bolivianos verdi bana birisi para bozduğumda. Aa, bu da 200 bolivianos. 400 Türk lirası. Şu arkasında da böyle antik kalıntıları koymuşlar. Ondan sonra 100 bolivianos var.
Böyle papağan koymuşlar. Arkasına önemli tarihi kişilikleri koymuşlar. Bu da 200 lira yapıyor. Bu da 20 bolivianos. Şöyle arkasında timsah ve orman göl resmi var. 10 bolivianos da var. Bir de yanlış hatırlamıyorsam 50 bolivianos da vardı ama şu an onlar elimde yok. Hazır paralardan bahsetmişken size göstermek ve anlatmak istedim. Ne yazık ki bolivianos da Türk lirasına karşı değer kazanmış durumda. Bundan kaç sene önceydi? 4 sene önce 2018'de 1 bolivianos 70-75 kuruşa denk geliyordu. Şimdi 1 bolivianos 2 Türk lirası olmuş durumda ne yazık ki. Dikkat ettiniz mi? Burada da sokak satıcısı kültürü var. Bak mesela bu ablalar abur cubur satıyor. Burada kışlık ürünler satıyorlar. İşte şaldır, beredir, eldivendir, cekettir vesaire. Burada abi böyle anahtarlık vesaire satıyor. Krem satan var. Yani yiyecek satan var. Hola. <laughs> Yiyecek satan, terlik satan, aklınıza gelebilecek birçok şeyi satıyorlar. Ama en yaygını yiyecek ve içecek satmak sokakta. Pardon. Çünkü bu kültür Bolivya'da bir kültür, yani sokak satıcılarını destekliyor insanlar. Özellikle yiyecek ve içecekte destekliyorlar. Böyle bir sürü sokak tezgahı görebilirsiniz. Ablalar, abiler satışlarını yapıyorlar. İnternette araştırdığım kadarıyla bunun izinlerini alıyorlar. Hani sokakta satış yapabilmek için izin alıyorlar ve o şekilde satışlarını yapıyorlar. Öyle söyleyeyim. Ben seviyorum sokak kültürünü ya. Hani böyle sokak satıcılığı kültürü olan ülkeleri, yerleri, şehirleri çok seviyorum. İnsanları desteklemek lazım. Çünkü herkesin ne yazık ki bir dükkan açacak, bir mağaza açacak şey yok yani, bütçesi yok. Ve bir şekilde geçimini sağlaması gerekiyor yani hünerlerini sokakta sergileyebilir. Bunun en güzel örneği sokak yemekleri. Sokak yemekleri videosunda size bir hikaye anlatacağım. Daha iyi anlayacaksınız. Yani ben açıkçası destekliyorum böyle bir şeyi. Elimden geldiğince de sokakta yemeye çalışıyorum. Bu cadde de böyle boylu boyunca sokak satıcısının olduğu bir cadde. Huh. Yüksekteyiz ya, bazen böyle nefes şey oluyor yani. Hissediyorum onu. Zorluyor bazen. Ama iyiyim yani, o tahmin ettiğim, o korktuğum şey başıma gelmedi. İyi hissediyorum kendimi. Ha bak burada içecek satıyor abi mesela. Deneyelim ya. Hola. ¿Cuánto cuesta?
A 5.
Cinco. Uno por favor. O fresh por favor.
Portakal suyu satıyormuş abi.
Ah, ya, cómo no.
¿Cómo está?
Bien, gracias.
Bien.
¿Qué país?
Estoy muy bien. País Turquía.
Turquía.
Ajá.
Turquía.
<laughs>
¿Cómo está por ahí la situación de la guerra?
No hablas español. Viajar.
Ah, ya, ya.
Viajar.
Burak.
Burak, muchas gracias. Muchas gracias.
Gracias, gracias.
Şöyle taze taze sıkılmış portakal suyunu içelim çünkü hava soğuk. Sabahları ve geceleri inanılmaz soğuk. Hava durumu 0 derece ve bazen altında gösteriyor. Bazen 1-2 derece gösteriyor. Böyle güneş çıktığında güzel ama onun dışında buz gibi yani donuyorum. Hasta olmayalım, iyi gider. Muchas gracias, señor.
Gracias, chao.
Adios, ciao. <laughs> Abi dil öğrenmenin, lafı uzatıyorum öyle ama dil öğrenmenin en güzel yanı ne biliyor musun? Öğrendiğin kelimeyi satmak. Genç kardeşlerime sesleniyorum. Bir şey öğreniyorsanız pratik yapın. Pratik yapmazsanız aklınızda kalmaz. Señor, señorita, muchas gracias. Yani bunları unuturum normalde ama habire satıyorum abi. Herkese satıyorum. Buenos dias, señorita. Şu rozetleri gördüm de bir tane hatıra olsun ya, alayım kendime. ¿Cuánto cuesta?
8 bolivianos.
8 bolivianos. 8 bolivianosmuş bunlar. Yani 1 dolar. Düz hesap 1 dolar. Bir tane alalım kendimize, hatıra kalsın. Hangisini alayım? Şu güzelmiş bak. Bolivya haritası. <laughs> Yok mu bozuk? Dur. 8 çıkmaz benden. Dur bakayım 8 çıkar mı? Ver onu. 8 çıkar mı bakayım?
Uno más le va a 3, no tengo tanto.
Dur.
Allí es boliviano.
1, 2, 4, 5, 6. Bu 6 bolivianos. Teyze para üstünü vermiyor ha. 20 bolivianosu bozmam diyor. Hop. Muchas gracias. Muchas gracias. Alalım ya, hatıra kalsın. Şöyle bir şey. 1 dolar.
Teleferik?
3 bolivianos, la celeste.
¿Cuánto cuesta?
3.
Tres. Gracias. Gracias, buenas tardes. Aha. Şimdi biletimizi aldık. 3 bolivianos. Teleferiğe bineceğiz. Hadi bakalım. Buenas tardes. Bir sonrakine binelim. Şimdi burada toplu taşımayı rahatlatmak için 2014 yılında teleferik sistemi kurmuşlar. Ben de binmek istedim. Bakalım gidelim bir yerlere. Böyle yükseğe çıkmak istiyorum biraz. Size şehrin manzarasını göstermek istiyorum. Teleferiğin dışında dolmuşları zaten gördünüz. Dolmuş ve taksilerle de ulaşım sağlıyorlar ama bu teleferik bayağı bir rahatlatmış toplu taşımayı. Onu da size göstermek istedim. Hadi bakalım. Şu girişi şu hemen ileride. Biletinizi alıyorsunuz. Şöyle 3 bolivianos. QR kod okutuyorsunuz, giriyorsunuz. Hola. Niye? Ne haber? Hola.
Hola, dile.
¿Cómo está? Ah.
<laughs> Este no es el. Yo le presté el linterna y piensa que el linterna.
Çek böyle, kaldır kamerayı, kaldır böyle çek.
Ya, ahí estás filmando, papi.
Böyle. Aha.
Como filmador.
Bak şöyle yap, böyle kendini de çek. Tut böyle. Hola de, hola.
Hola, dile. Hola.
Hola. <laughs>
Contéstale.
Heh.
Mira.
Yeni kameramanım sen ol.
¿Qué te digo?
<laughs> Tamam çak hadi.
Se llama Leandro.
Çak.
Choca los cinco.
Çak.
Los cinco.
Çak. Cinco. Hop.
Eso.
Aferin.
Bien.
Aferin sana.
Sí.
Aferin sana. Teleferik var orada. <laughs> Çok sevimli ya. Şimdi şehrin manzarasını izlemek için ve tabii sizlere göstermek için İspanya Meydanı isminde bir yere geldim. Plaza España diye geçiyor. Şehrin arka kısmına bakıyoruz. Şehir merkezi şu tarafta kaldı, zıt yönde kaldı. Biz şehrin diğer tarafına doğru bakıyoruz. Buradan manzara güzel dediler. O yüzden buraya geldim. İstedim ki hem manzarayı göstereyim hem de birkaç bilgi vereyim Bolivya ile alakalı. Hani madem bu ülkeyi geziyoruz, birkaç bir şey de öğrenelim istiyorum.
Şimdi öncelikle şu bilgiyi vermek istiyorum. Ben bir süre Bolivya'nın Altiplano'sunda seyahat edeceğim. Nedir Altiplano? Hatta şu anda Bolivya'nın Altiplano'sundayız. Nedir bu Altiplano? Ant Dağları'nın 3500 metre ve üzerinde bulunan kısımlarına Altiplano diyorlar. Bolivya'da ve Peru'da Ant Dağları'nın 3500 metre ve üzeri olan kısımları oldukça meşhur ve yaygın. İnşallah Peru'ya da gittiğimde oranın da Altiplano'sunda seyahat edeceğim. Bir süre Bolivya Altiplano'sunda beraber seyahat edeceğiz. Şimdi gelelim Bolivya'ya. Bolivya yaklaşık 12 milyon nüfusa sahip bir ülke. Güney Amerika'da denize kıyısı olmayan iki ülkeden bir tanesi. Diğeri de Paraguay. O yüzden Ant Dağları oldukça önemli Bolivya halkı için. Uzun yıllar İspanyol sömürgesinde kalmış bir ülke. İspanyol sömürgesinden de 1800 yılların başında kurtuluyorlar. Simon Bolivar abimiz var o dönem. Bolivya'yı, Kolombiya'yı, Venezuela'yı, Ekvador'u ve Peru'yu. Unutacağım diye çok korktum bunları. Bu ülkeleri İspanyol sömürgesinden kurtaran abimiz. O yüzden Bolivyalılar Simon Bolivar'ın onurlandırmak için ülkeye onun adını veriyorlar. Bolivya ismini veriyorlar. Bolivya'da Bolivar'dan geliyor. Yani Bolivar'ın ülkesi anlamında. Şimdi 12 milyon insan yaşıyor demiştim ya burada, yaklaşık 12 milyon insan. Çok büyük bir kısmını yerli halk oluşturuyor. Aymaralar, Keçualar bu yerli halkların en kalabalık olanı. Ve bunların dışında Avrupalılarla birleşmiş olan yerli halklar var. Onlarla birlikte Keçualar ve Aymaralar Bolivya nüfusunun çok büyük bir kısmını oluşturuyorlar. Bu yerli halklar kendi aralarında o kendi dillerini de konuşmaya devam ediyorlar bu arada. Hani Keçua dilini falan konuşmaya devam ediyorlar ama ülkenin ortak dili İspanyolca. O yüzden ben de İspanyolca öğrenmeye çalışıyorum insanlarla daha rahat iletişim kurabileyim diye. Çünkü İngilizce çok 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 nadiren konuşuyor insanlar. Yani İspanyolca öğrenmeniz gerekiyor arkadaşlar. Güney Amerika'ya gelecek olan dostlar İspanyolca bir şeyler öğrenirseniz çok rahat edersiniz. Bunu da söyleyeyim. Ufak da böyle bir bilgi vermek istedim. Hani hazır geziyoruz bir ülkede, birkaç bir şey de okuduklarımdan, araştırdıklarımdan sizlerle paylaşmak istedim. Durum budur yani. Öyle çok detaylı bilgi verip sizi sıkmak da istemiyorum. Şeyi de dikkat ettim. Onu da söyleyecektim bak şimdi aklıma geldi. Şu karşıda bir kiremit rengi evler fark ettiniz değil mi? Hiç videonun bir kısmında söyledim mi hatırlamıyorum ya. Şimdi söyleyeyim ama. Hep böyle kiremit renginde evler var. Böyle bütün şehrin çevresini o kiremit rengindeki evler çevreliyor. Ona dikkat ettim ben. Bilmiyorum size dikkat ettiniz mi?
Buenas tardes. ¿Cuánto cuesta San Francisco?
Dos bolivianos.
Dos bolivianos. Dönerken de dolmuş kullanalım. Gelirken teleferik, dönerken dolmuş. 2 bolivianosmuş. Dos bolivianos. Şöyle bir servis dolmuş. Muchas gracias. Hoppa. Bu ne trafik ya. Şöyle çantayı takayım. Şu trafiğe bakar mısınız ya? Aa, dolmuşlar işte. 2 bolivianosmuş. Gayet de uygun.
No es culpa mía. No es que sea culpa tuya, es que no usas tu mente. Solamente como puta, tal vez como un demente. No tienes una ruta, no estás consciente. Lo que te duele es decirte que oyente.
Gracias. Aha.
This is very traditional from Bolivia, sopa de maní. In English is peanut soup. It's really good.
Arkadaşlar sizi Rodrigo ile tanıştırayım. Couchsurfing'den tanıştık onunla. La Paz'a geldiğimde ben buluşacaktık, sözleşmiştik. Hazır dedim, geziyoruz, vaktim de var. Beraber bir yemek yiyelim istedim. Sizi de tanıştırmak istedim. Thank you so much for your hospitality and I'm so nice to meet you.
You're welcome. Nice to meet you too. <laughs>
<laughs> Beni bu restorana getirdi. Bir akşam yemeği yiyeceğiz beraber. Şöyle fiyatları da size göstereyim. 20 Bolivianos'la 43 Bolivianos, 45 Bolivianos arası diyeyim ben size fiyatlar. İçeceklerde 3 Bolivianos'la yine 20 Bolivianos'a kadar çıkıyor. Bunlar sanırım taze içecekler. Muchas gracias.
Gracias. I hope you like it.
Wow, it looks very delicious by the way.
Easy. It is. <laughs>
<laughs> Bunu göstereceğim bunu. Çok beğendim bu tabağı. It's a vegetable, potato and
Potato, you have in the big one you have meat and chicken.
meat and chicken.
Yeah.
Ah.
And pasta too.
Really?
Yeah. Hmm.
Abi çorba bu. It's a soup, right?
So, Sopa de maní.
And what was the name? Sopa de maní.
De maní.
Sopa de maní.
Yeah.
Ha, tadına bakalım, baksanıza şöyle patates var, sebze var, et var.
I hope you like it.
I think I will love it because it looks very delicious. And it smells very delicious. Abi çok güzel kokuyor ya. Görüntüsü de çok güzel.
Mm.
Vallahi tadı güzel. Cidden tadı güzel. Görüntüsü kadar güzel tadı. It's very delicious.
Yeah.
Abi çok beğendim ha. Bunu gerçekten çok beğendim. Ben içerim bu çorbayı. Şunu bozmadan Instagram'a da fotoğraf çekeyim de. Instagram arada gezgin, takip edin. I really like. I really like.
That's good. <laughs> If you like spicy, you can try it. A little bit <laughs> at the beginning, <laughs> by the way.
Oh, strong.
Really?
Strong.
<laughs> It's better if you mix it in all the <laughs> dish.
Yeah. Abi yemek yiyorduk, Türk dizisi başladı. Burada çok popülermiş, arkadaşım söyledi şimdi. Baksanıza, bu hangi dizi bilmiyorum ama. <laughs> Cosa sí. <laughs> Hava soğudu ya. Buenas noches. <laughs> Kamerayla dalınca tuhaf oluyor. Buenas noches. Thank you, gracias. Oh, kalabalık burası ha.
Buenas noches. <laughs> Burası benim kaldığım hostel. Huh. Hava soğudu ya. Gerçekten soğudu. Burası lobi. Ortak alan. Şöyle göstereyim size. Hogwarts'a benziyor ya burası. Gerçekten ilk gördüğüm zaman Harry Potter geldi aklıma. Dedim size hosteli de göstereyim. Yani hostel fena değil. Sadece sahibini sevmedim. Tok satıcı abi, tok satıcı. Eyvallah yok. Hiçbir şekilde yardımcı olmuyor. Güler yüz yok. Sevmedim yani. Kanım ısınmadı adama ama. Şimdi Allah var, hostel güzel. Güzel değil aslında, orta seviye ya. Güzel dersem şimdi diğer hostellere, kaldığım güzel hostellere haksızlık etmiş olurum. Oy, burası lobi. Hakikaten Hogwarts'a benzettim birazcık. Şurası tuvalet, banyo. Şöyle göstereyim de biri yoktur umarım, aynen. Burası tuvalet, banyo kadınlar için, erkekler için bu tarafta. Odamı da göstereyim. Videoyu bitireyim çok da uzatmadan. Yoruldum ya, yaklaşık 12 saattir dışarıda dolanıyorum. Fink atıyorum. Yordu gerçekten. Oo, karanlık ya burası. Karanlık. Dur şöyle yapayım. Abi. Şurası benim yatağım. Burada kalıyorum. 20 kişilik oda. Aa, çantam burada. Şunun içine sığmadı. Böyle bir yer işte ya. Çok da rahatsız etmeyeyim de insanları. Şurada bitireyim videoyu. Oy, neredeyse 12 saattir dışarıdayım. Hava artık soğumaya başladı. Mont almamıştım yani. Bu kadar geçe kalacağımı düşünmüyordum. O yüzden bu ceketi giydim, bir de altına şunu giydim ama kurtarmıyor. Soğuk. Oy, yoruldum ya birazcık. Dolan dolan. Günüm yani La Paz'da bir günüm, Bolivya'daki ilk günüm diyebilirim, dolu dolu. Bu şekildeydi. Elimden geldiğince sizlere keyifli güzel video hazırlamaya çalıştım. Umarım keyif almışsınızdır videodan. Hakikaten rakım yüksek ya. Bazen hissettiriyor onu yani. Şu an gerçekten iyiyim. Rodrigo ile de buluştum. O da dedi yani iyisin dedi. Buraya gelip 5 gün hasta olanlar, 5 gün yataktan çıkamayanlar varmış. İyisin dedi. Bazen yükseklik etkiliyor. O doğru. Yukarıyı da göstereyim size hazır konuşuyorken. Ama iyiyim. İşin özü iyiyim. Heh. Böyle işte arkadaşlar. Keyifli bir gündü benim için. Güzel bir gündü. Farklı bir ülke. Güney Amerika'da merak ettiğim, Peru'dan sonra merak ettiğim, en çok merak ettiğim ülkeydi Bolivya. Artık burayı da gezmeye başlıyoruz. Umarım keyifli güzel videolar hazırlayabilirim sizler için. Buraya geceliği 45 bolivianos veriyorum. O da kaç yapıyor? İşte 90 lira falan yapıyor. 6,5 dolar. 6-6,5 dolar arası.
Böyle artık yorgunluktan ne diyeceğimi şaşırdım ya. Ay. Videoyu beğenirseniz, yorum atarsanız çok makbule geçer. Çok sevinirim. Ben de azıcık birazcık dinleneyim. Ne hoşunuza gitti mesela bu videoda? Atıyorum La Paz sokaklarında neyi en çok beğendiniz? Neyi böyle tuhafınıza gitti? Onu yazarsanız yorumlara çok sevinirim. Böyle de bir şey yapalım. Mesela ben sokak yemeklerini çok beğendim. Yemekler gerçekten hoşuma gitti ki bundan sonraki video yemek videosu olacak. Umarım onu da keyifle izlersiniz. Ben Bolivya mutfağının bu kadar güzel olduğunu bilmiyordum. Araştırınca öğrendim. Umarım tadına baktıkça o keyfi de alabilirim. Sizlere de aktarabilirim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Adios. Yoruldum. Gerçekten yoruldum.